Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Size şimdi süt nasıl mayalanır onu göstereceğim. Sütü kaynattım, ılıtmıştım. Sonra mayalamayı unuttum. Sonra tekrardan ocağa koydum. Şimdi parmağımızı sütün içine şöyle, elimi yıkadım ayrıca arkadaşlar. Şöyle daldırıyoruz. Evet, bu olmuş demektir. Ben bunu hemen kapatıyorum. Şurada hemen elimi yıkayayım. Size sütün mayalanma şeklini göstereceğim inşallah. Ben böyle bir beyaz yoğurt kovasına koydum. Şu şekilde arkadaşlar. Sanırım bu tam 5 kilo şeye yeterli. Şimdi buna arkadaşlar, burada 5 kilo sütüm vardı. İçine hiç kullanmadım ama burada 4 kilo yazıyor. Tam ama üstü tam dolu şekilde. Burada da bir çay bardağı yoğurdum var. Bir çay bardağı yoğurdu. Yoğurdu içine hemen bırakacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Şu şekilde iyice bir karıştırıyorum. Karıştırıyorum iyice. Bu 1-2 dakikalık bir şey olduğu zaman zaten. Burada önemli olan püf noktası. Şimdi sütümüz sıcak, hafif yani ılık, ılığa yakın olduğu için, bu da bir hani normal oda sıcaklığında olduğu için ikisi aynı anda temas ettiği zaman, birbirine değdiği zaman kesilmeler olabiliyor. Bunun püf noktası aynı anda ve hızlı şekilde karıştırmak. Şimdi bu yeterli bence karıştırma süresi olarak. Ben bunu hemen kapağını kapatıyorum. Şu şekilde arkadaşlar. Şuraya hemen bir altı bir şey sereyim. Şöyle eski bir şey olsun arkadaşlar. Sorun değil. Şöyle. Sonra bunu böyle alıyorum. Güzelce, dikkatlice arkadaşlar. Üzerine bir örtü örteceğim. Bu sofra bezi olabilir. Ben sofra bezi örteceğim. Zaten evimizin içi de sıcak. Şöyle bir alıyorum. Şu şekilde. Burada önemli olan şey sütün şeyini sağlamak. Yani böyle mayalama süresini dikkatlice, şöyle dikkatlice sararsak mayalanma süresi, arkadaşlar mayalanma süresi 3 saatin 4 saatin fazlası aşarsa sütümüz, yoğurdumuz ekşimeye başlar. Eğer ekşi yoğurt istiyorsak yoğurdun sütün mayalanma süresini uzatacağız. Yok ekşi yoğurt istemiyorsak biraz daha mayalanma süresini azaltacağız. Bu püf noktası. Herkese göre değişir. Arkadaşlar ben şimdi burada çayımı demledim.
Size şimdi yalancı pizza yapacağım. Bu herkesin evinde olabilecek şeyler. Bu çok, çok basit. Burada domates doğradım minik minik. Burada zeytinim var. Ayrıca bu benim kendi yaptığım zeytinim. Burada küçük küçük kapri kırmızı biberlerimiz. Burada soğanımız. Ben çok soğana yakıştırıyorum. Şimdi çok az bir tuz atacağım. Önceden hazırladım arkadaşlar. Hani zamandan şey olsun diye. Şu şekilde. Aslında zeytinimiz de tuzlu. Çok fazla şey yapmaya gerek yok. Şimdi arkadaşlar bir tepsi alıyoruz. Herhangi bir, herkesin evinde farklı fırınlar var. Fırın tepsileri var. Ben içine yağlı kağıt seriyorum. Aslında yağlı kağıt da sermeyebilirsiniz. Direkt şöyle bir dakika. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunlar tost ekmeği normalde. Ama ben bunları tost ekmeğini pizza haline dönüştüreceğim. Arkadaşlar bunu eğer evinizde böyle yağlı kağıdınız yoksa benim şu anda olduğu için kullanıyorum. Bunun altına, fırının içine böyle hafif bir yağ gezdirirsiniz. Sonra bunları böyle dizersiniz. Ondan sonra da onları içine, üstüne ilave edersiniz. Ben şimdi bunu yağlı kağıdı şu şekilde seriyorum arkadaşlar. Bunları böyle bir güzel şöyle şu şekil yerleştiriyorum, diziyorum daha doğrusu. Bu tepsinizin büyüklüğüne göre şeyiniz de pizzanızın fazlalığı, azlığı ona göre çoğalır, azalabilir miktarı. Arkadaşlar bu sizin isteğinize bağlı. Ben bunları şimdi bunlar malzemelerimi gösteriyorum. Burada bir ketçapımız, kekiğimiz. Ben kekiği çok yakıştırıyorum arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan dibine yani bunun üstüne ketçaptan sürüp üzerine bunu koymak. Eğer bu ketçap istemiyorsanız bunu normal domates salçasını sulandırıp hafif içine yağ da koyduğunuz zaman ve bunun fırça yardımıyla ya da elinizle hiç fark etmez sürdüğünüz zaman aynı etkiyi alırsınız arkadaşlar. Ben şimdi burada bir fırça alayım arkadaşlar. Şimdi hemen üzerine şöyle bir acılı ketçap sıkıyorum. Ben biraz ketçapı bol seviyorum. Şu şekil arkadaşlar. Bunu borcam içinde de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu hani sizin kendi isteğinize bağlı. Şimdi bunu şu şekilde fırça yardımıyla şöyle güzelce yayıyoruz.
Arkadaşlar buradaki hani dedim ya size salça da kullanabilirsiniz diye. Salça tuzlu olur diye düşüncesiyle ben salça koymak istemedim. Aklınızda bulunsun. Bu da bir hanımlara bir şey olsun. Püf noktası olsun. Arkadaşlar bazı şeyleri ben de sizler gibi böyle görerekten, izleyerekten öğreniyorum. Önceleri gerçekten salçayla yapıyordum. Baktım tuzlu. Çünkü içerisine böyle kendi el yapımı yaptığımız zeytinler haliyle uzun süreli kalsın, bozulmasın diye tuz fazla konuyor. Çünkü tuz miktarı arttıkça korunma şeyi de süresi de uzuyor. Böyle hani kurduğumuz zeytinlerde olsun, salçalarda olsun bozulmasını engelliyor. Biz de o yüzden salçayı fazladan koyuyoruz içine. Arkadaşlar şu şekilde çok yoğun da koyabilirsiniz. O sizin kendi keyfinize bağlı, damak tadınıza bağlı. Ben acılı seviyorum. Biraz fazla koydum. Hatta biraz daha ilave edebilirim. Ben çok seviyorum böyle şeyleri. Hem pratik oluyor. Bir arkadaşınız gelecek kahvaltıya. Hemen 5 dakikada evinizde varsa. İlla ki bu tost ekmeği falan olmayabilir. Normal beyaz ekmek, hani böyle fırından aldığımız ekmek de olabilir. Hani somun ekmek diyoruz bazılarımız. Bazılarımız işte odun ekmeği falan ya da elektrikli ekmek, elektrikte pişen ekmek diye adlandırılıyor. Daha ismini bilmediğimiz değişik değişik ekmekler var. Onları da hani bayat ekmeklerinizi de değerlendirebilirsiniz. Bu bir alternatif olur sizin için. Arkadaşlar böyle her kenarlarına kadar gelecek şekilde şu şekilde ayarlıyoruz. Sonra el yordamıyla şöyle koyayım. Şöyle. El yordamıyla şöyle parmağımızın ucunu kullanaraktan şöyle kekiği. Arkadaşlar kekik sevmeyen arkadaşlarımız olabilir aramızda. Kekik de koymayabilirsiniz. Direkt o buradaki şeylere koyabilirsiniz. Biz kekikli seviyoruz. O yüzden kekiği bol koymaya çalışıyorum. Özellikle oğlum, Cansu kızım baharatlı şeyleri çok seviyor. Bildiğiniz Meksika <laughs> baharatları hani ünlüdür ya. Meksika'nın insanları baharatlı şeyleri çok sever. Aslında ben Meksika şeylerini de tatmak istiyorum. Yapmak da istiyorum. Sadece tatmak için, hani bakmak için, gerçekten beğenirsem hani sürekli evimde mutfağımda yapma düşüncesiyle.
Şimdi bu şekilde arkadaşlar. Şunu alayım ben. Şöyle bırakayım. Arkadaşlar ben buraya şöyle şey hazırlamıştım. Domates, soğan, zeytin, işte kapya biber, kırmızı biber. İki çeşit. Biri süs biber şeklinde, biri de normal şekilde. Bunları ben şöyle elimle şu şekilde. Hatta şöyle birazcık yağ da koyayım içine, çok hafif. Bismillah. Şu şekilde. Bunu neden koyuyorum? Çünkü üzerinde kuruma olmasın diye. Çünkü bazı şeyler ateşe maruz kaldığı zaman fırına koyacağız ya. Fırına koyduğumuz zaman kuruma yapıyor. Ben o kurumayı engellemek için üzerinde şey olmasın diye bu şekilde yapıyorum arkadaşlar. Şu şekilde yapacağım. Bu sizin keyfinize kalmış. Şöyle. Üzerine kaşar da ilave edebilirsiniz. Ben kaşarı sonra üstüne de ilave edebilirim, bilmiyorum. Fikrim değişir. Çocuklara soracağım inşallah. Çocuklar anne koy derse üzerine yapacağım. Üzerine koyacağım inşallah. Farklı farklı da yapabilirsiniz. Birini önce koyup sonra arkasından diğerini koyabilirsiniz. Yani o sizin istediğiniz şeye bağlı. Hani ne derler ona? İşte sebze, domates sebze biliyorsunuz. Zeytin işte şey meyve olarak mı geçiyor? Tam bilmiyorum ama böyle hani zeytini alta da koyabilirsiniz istediğiniz şekilde. Ağzınıza hangisinin önce gelmesini istiyorsanız o tadı koyabilirsiniz. Ben böyle tercih ettim. Aslında sonuçta yeniyor. Çocuklar da çok severek, beğenerek yiyor. Benim çocuklar acıyı da seviyorlar. Biraz Ahmet sıkıntı yaşıyor acı konusunda. O da yiyince ay vay diyor ama yine yiyor yani. Aslında ben oğluma küçükken alıştırmadım. Çok hassas bir çocuktu. Yeme konusunda da sıkıntılarımız vardı. Yemiyordu daha doğrusu. Şimdi yeni yerlerde ergenliğe girdiği için bol bol yiyor. Tabii bu da beni biraz mutlu ediyor. Biraz da açıkçası tedirgin ediyor. Çünkü kilo alır düşüncesiyle. Çünkü kilo biliyorsunuz sağlıksız bir olay. Yani kilo demek zaten sağlıksızım anlamına geliyor. Ama biz insanlar, bazı kişiler kilolu olunca ay ne kadar işte sağlıklı görünüyor, ne kadar güzel, ay tombiş tombiş ne güzel. Benim de çocuğum böyle yese falan diyoruz. Aslında doğru bir şey değil arkadaşlar. Biz bunları yapıyoruz, sunuyoruz ama bunun dozu önemli. Hani atıyorum bir insan bunun dördünü birden yerse kiloya dönüşür, yağa dönüşür. Ama bunu az az yersek Kilo değil de sağlık olur. İnşallah. Herkesin evde yapabileceği kolay bir tarif arkadaşlar. Söylediğim gibi çok basit. Cansu, üzerine salam da koyabilirim istiyorsanız. Şöyle. Şöyle şu şekilde. Şöyle bir elimi yıkayayım ben. Salamı da getireyim. Arkadaşlar, ben videoyu durdurdum çünkü salamı doğradım. Aynı şekilde büyüklükte doğradım arkadaşlar. Aynı hani hem pişmesi kolay olsun diye. Ayrıca bu tavuk salam, piliç salam. Aslında dana salamı seviyorum ben ama bu vardı evimde. Bu hemen evimizde olan şeylerle hemen kısa sürede yapacağımız bir şey. Kahvaltılık. Akşam yemeğinde de yiyebilirsiniz aslında bunu. Yanına bir salata, işte ayran. Güzelce çocuklarınız seviyorsa eğer. İlla kahvaltılık diye bir şey yok. Genelde herkes kahvaltıda falan yapar bunu. Ben öyle düşünüyorum. Bir hafta sonu şeyi olabilir. Hafta sonları genelde herkes ailece evde olurlar. Güzelce hemen 5 dakikada pratik yapacağınız bir şey. Kahvaltı türü. Arkadaşlar bunları koymama gerek yok herhalde. Çok fazla olur çünkü. Şöyle onları bırakayım. Arkadaşlar çayımız da orada demini alıyor. Şu şekilde yapalım. Arkadaşlar şimdi ben bunu hemen fırına atayım. Yine dediğim gibi 180 ayarlıyorum. Sanırım 30 dakikada falan pişer. Şöyle arkadaşlar. Şu şekilde. Aldın mı kızım içine? Şu şekilde arkadaşlar. Şimdi fırına. Onu hemen fişine takalım. Şöyle. Şöyle 30 dakika falan arkadaşlar. Birazcık çaydanlığın suyu azalmış. Hemen kettle'dan ilave edelim. Şöyle şu şekilde çayımızı demledik. Burada iki tane kaldı. Onu hemen yerine bırakacağım. Arkadaşlar. Şu kurumasın. Şöyle masamızı toparlayalım. Etrafı hemen. Bunu hemen dolaba bırakayım. Arkadaşlar mantarlı da yapabilirdim aslında. Mısır da olabilirdi içinde. Mısır koymadım Cansu.
Bunları böyle bırakalım. Şunları yerleştireyim. Arkadaşlar ben size şimdi bir de şeyi göstereceğim. Limonatayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Ayrıntılı bir şekilde. Şunları önce bir kaldırayım. Ortalığı düzelteyim. Şöyle dolaba yerleştireyim. Arkadaşlar şimdi ben şöyle bir katı meyve sıkacağını çıkarayım. Şöyle. Şu şekilde. Ben size pratik nasıl meyve suyu burada yaptım aslında ben. Size nasıl yaptığımı kısaca ayrıntılı bir şekilde anlatayım. Şöyle. Cansucuğum istersen bu taraftan çek kızım. Şöyle. Arkadaşlar ben birkaç tane limon alayım buradan. Şöyle size göstereceğim nasıl yaptığımı. Şöyle alayım. Arkadaşlar şöyle geleyim. Şöyle bir dursun şurada. Arkadaşlar. Arkadaşlar şunları da bir yıkayayım. Şöyle. Şöyle. Size bunu ben göstereyim. Bunu aslında normal hani sıkacakla da yapabilirsiniz. Evinizdeki olan herhangi bir aparatla da yapabilirsiniz. O sizin keyfinize kalmış. Ben şimdi burada şöyle limonları önce bir soyayım. Arkadaşlar böyle kabuklarını soyuyorum. Şu beyazlıklar olmayacak arkadaşlar. Hafif böyle şu şekilde. O çünkü acımsı bir tat veriyor arkadaşlar şeye. Mümkün olduğunca şöyle o acımsılığı gidermek için şöyle bir soyun. Şu şekilde. Şöyle mümkün olduğunca şöyle. Ben yine böyle yine soyuyorum. Arkadaşlar bu sabah kahvaltılarda çocuklara hani C vitamini eksik olan çocuklara verebilirsiniz. Bir de malum şu anda zaten kış aylarına girmek üzereyiz. Çünkü çocuklarımız gripten, Allah muhafaza koronadan hem korur diye düşünüyorum ben bunu. Sık sık da çocuklarıma yapıyorum. Hani illa ki sabah olacak diye bir olay yok. Günde artık 2 bardak da içebilirler sanırım. Bir sabah bir de akşam da olabilir, içebilirler.
Ben sık sık yapıyorum. Mutfağımda hiç eksik olmuyor. Limonumuzu da bol bol alıyoruz. Çarşıya çıktıkça limonumuzu alıyoruz arkadaşlar. Ayrıca bir arada indirime girmişti limonlar. Ben bolca almıştım. Hepimizin mutfağına zaten bolca limon giriyor. Arkadaşlar, hepimiz limonu bolca tüketiyoruz. Evimizde sürekli oluyor. Olmadığı zaman zaten hemen gidip alıyoruz. Çok şükür bizim Osmaniye böyle hani turunçgilleriyle meşhur. Böyle portakaldı, limondu, mandalinaydı falan. Mandalina da alıyoruz ama mandalinayı soyup da yemek beni biraz açıkçası yoruyor. <laughs> Ben yine de tabii alıyorum mutfağımdan, şey yapmıyorum, eksik etmiyorum ama yine de limonun yerini hiçbir şey tutmaz diye düşünüyorum ben. Çünkü her şeye limon, çaya limon, ondan sonra lahmacuna limon sıkıp yiyoruz. Her şekilde limon yani. Anlayacağınız. Şu şekilde arkadaşlar. Ben onun şeylerini soydum. Ben size bunları göstermek için yapacağım. Şuradan şöyle şu aparatı alalım. Şöyle yapalım. Dur bir dakika. Arkadaşlar şimdi bunu ben içine limonu koydum. Gördüğünüz gibi şu şekilde. Kaynar koyayım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi düğmesine basıyorum. Şimdi 1, 2 diye bir düğmesi var. Ben buna basıyorum şu anda. Buradan göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir ucundakini alalım. Şöyle. Arkadaşlar burada düğmesini göstereyim mi kızım? Bu da şu şekilde yani. Arkadaşlar şöyle bire getiriyorum. Bir de çok az oluyor. İkiye getiriyorum. Bir de fazlalaşıyor. Şimdi içinde bir şey olmadığı için ucundan şey akmıyor, limon akmıyor. Arkadaşlar ben bunu böyle yaptım. Sonra böyle bir şeyin içine koydum. Sürahinin içine. Şöyle düşünün. Böyle bırakıyorum. Şu şekilde. Şuradan bir su alayım. Şöyle bir şişeden su alıyorum. Şu şekilde. Şunun içindekini kullanalım. Ekşiliğini.
Arkadaşlar, bunu böyle yaptıktan sonra ekşiliğini siz kontrol ediyorsunuz. Ben bu şekilde ayarlıyorum. Hafif ekşimsi istiyorsanız ona göre yapıyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey yardımıyla şekerini de şöyle şeker miktarını da arkadaşlar, şeker miktarını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şöyle ben az az ilave edeyim. Şu şekilde karıştırın. Çok şekerli istemiyorsanız şekerini az koyun. Şöyle ben bir kaşık yardımıyla kontrol edeceğim. Çok az daha şeker ilave edebilirim. Ay, pardon. Tamam, bence bunun şekeri. Şu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim size. Şöyle arkadaşlar. Görüntü olarak, şey olarak böyle. Şöyle üstünü kapatalım tekrardan. Şimdi lezzet testi yapalım. Şurayı ben şöyle bir sileyim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tadına bakıyorum. Gayet güzel. Ben çok beğendim arkadaşlar. Unutmayın, içine şey de koyabilirsiniz. Nane koyabilirsiniz. Robotun içinden hep beraber robotta çekebilirsiniz. Çekmeseniz de hani beğenmiyorsa diğer arkadaşlarınız, yanınızdaki kızınız, oğlunuz, kendi bardağınızın üzerine ilave edebilirsiniz. Doğrayıp. O sizin kendi şeyi tercihinize bağlı. Arkadaşlar, burada şey pişiyor. Yalancı pizzalarımız. Bir göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar, çayımı demledim. Şimdi ben bir de bardaklarımı hazırlayayım. İki tane şey hazırlayayım. Normal. Zaten evde 5 kişiyiz arkadaşlar. Ben şöyle ayarlayayım. Bir tepsi alayım kendime. Şu şekilde ayarlayalım.
Limonatamız, sonra çay bardağı. Çay içenler çay içsin. Kaşıklarımızı ayarlayalım. İsteyen istediğini içsin. Yasemin, çay mı istersin? Arkadaşlar ben iki tane çay bardağı hazırladım eşimle bana. Çocuklara meyve suyu, yani limon suyu. Limonata hazırladım. Zaten çocuklar çay içmiyor. Pek şeyler araları yok. Evde 5 kişiyiz. Ben şunu belki yine yudumlayabilirim. Arkadaşlar ben şunu şöyle bırakayım bir kenara. Sonra onu ayarlayacağım. Şöyle ayarlayayım. Buraya bırakayım. Arkadaşlar bu arada ben bir de bulaşıkları makineye yerleştireyim. Sizinle hem sohbet edeyim hem yerleştireyim. Bunları hemen çöpe bırakayım. Arkadaşlar Osmaniye'de havalar soğumaya başladı. Bayağı bir soğumaya başladı. Şöyle ayarlayalım. İşte arkadaşlar gündüzleri hava çok güzel. Ama akşama doğru hava soğumaya başlıyor. Ben arada bir klima açıyorum. Aslında klimalık belki hava yoktur ama ben klima açıyorum nedense. Üşüyorum sanırım. Benim oğlum da çok üşüyor. Şöyle ayarlayayım. Cansu da çok üşüdüğünü söylüyor. Aslında Cansu normalde üşümez. Ama bence hava çok soğuk. Sütün tenceresi. Şey oldu kalsın, ben hepsini şunu yaparım.
Arkadaşlar günlük böyle işler yapıyoruz. Akşamlarda böyle eşimiz işten geliyor. Yemeğimizi yiyoruz. İşte bulaşıklarımızı makineye atıyoruz. Pardon. Bulaşıklarımızı makineye atıyoruz. Orayı burayı toparlıyoruz. Oturuyoruz, sohbet ediyoruz. Ondan sonra günümüz zaten bitmiş oluyor. Günün yorgunluğu da zaten ancak akşam çayıyla çıkıyor. Şu şekilde. Bunları ayarladım, hazırladım arkadaşlar. Şimdi şuradaki şeyi açayım. Arkadaşlar iyice şu şekilde arkadaşlar. Zaten üzeri pembeleştiği zaman pişmiş demektir arkadaşlar. Biz biraz sonra bunu 10 dakika sonra çıkaracağız. İnşallah masaya koyup salonda yiyeceğiz. Çocuklar da onu bekliyor zaten. Başka vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın. Arkadaşlar, bu videoyu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı, ayrıca abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, sizin sayenizde inşallah değişik değişik vloglar çekeceğim. Görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.